Halit'le onu konuşuyoruz sen şarkıyı söylerken gerçekten geç gelen bir şöhret. Vallahi
Evet.
İnanılmaz ya, inanılmaz bir enerjin var var ya.
<laughs> ya çok acı.
Çok teşekkür ederim.
Yani müthiş. Ben her seni dinlediğimde çok mutlu oluyorum.
Ay ne mutlu bana.
İçimde böyle çiçekler açıyor, aynı seni yakın.
Elbise de bu arada yıkılıyor, çiçekler açıyor deyince.
Evet, ben birkaç tane getirdim, sen bunu seçtin.
Aa, ben bunu beğendim.
Evet.
Gerçekten çok güzel oldu.
Ee, dedim ki solist gibi olmayayım. Hayır, sen çiçek kadınsın dedi ve beyaz karar verdim.
Çok güzel.
Allah'tan ben de bugün benim de elbisemin üzerinde böyle güller, çiçekler vardı. Yukarı pişti olmadık.
Sen niye çıkardın onları sahi?
Gülleri çiçekleri mi? Baktım aynısını giyince saça falan da yapmıştım böyle bayağı.
Ha o.
Lahana koymuştum saça da. Sen bir şey söylüyordun biraz önce.
Biraz önce ha bir şey, ben internette bir şey gördüm.
Ha söyle.
İşte e, bizim katılacağımızı gösteren böyle işte Beyaz Show falan. Bir de orada otuz beş lira yazıyor. Biletle mi topluyorsun sen bu insanları?
Senin canın e, biletle geliyorlar mı sıkıldı, bu kadar ucuza mı gidiyoruz mı sıkıldı ne? Ya senin canın neye sıkıldı ya?
Hayır, bunu bunun ne olduğunu merak. Şimdi fiyat konusunu bile ayrı konuşuruz, o ayrı.
<laughs> Hayır, otuz beş lira e, bu ekip için sana pek bir şey vermediler çünkü yani ona bedavaya da geliriz, bedavaya da.
Ben bedava zannetmiştim. Evet.
Ay bedava, biz para almıyoruz. Para alıyor muyuz biz? İşte almıyoruz, ne yazık ki almıyoruz.
Nedir bu peki?
Şuradan bir para al.
Bu nedir peki?
Ha?
Nedir bu?
Abi nedir sana söyleyeyim, e, aklınızda bulunsun, ekran başındakilerin de aklında bulunsun. Biz Beyaz Show'dan gelenlerden yirmi sene boyunca para almadık. Hatta üstüne çıkışta para veriyoruz. Geldikleri için. <laughs>
Biz hiç almadık. Ben birkaç kere geldim, hiç vermedim.
Ya sen, konuklara değil seyircilere.
Pardon, sen duydun mu onu?
Ee, birisi var. Ee, umarım bizim bu yayın yayınlanana kadar, e, bugün ayın kaçı?
on altı.
Değil işte ya hani. Değil ya on altısı gibi görünen ama olmayan hani.
üç, üç,
Kaçı bugün? dört.
üç, dört.
iki bin dört. Ha yirmi dört. yirmi, ben iki bin dörtte neymiş ya?
Bak görüyorsun, her şey birbirine giriyor.
Bugün ayın yirmi dördü.
yirmi dördü değil ya.
Belki bugüne kadar yakalanmış olurlar. Çünkü sahte Beyaz Show'a e, seyirci getirmeye çalışan arkadaş, arkadaşa demeyeyim de e, dost da demeyeyim onlara <laughs> kişi.
Kişi.
Sahte beyaz show ne demek?
Sahte Beyaz Show'a bilet, biletin sahte. Yani beyaz,
Ha, bilet sahte. Okey, tamam.
Biletle adam getiriyorlarmış buraya.
evet, sahte Beyaz Show Bağcılar'da yan stüdyoda yapılıyor. Başka e, elli lira, esasen elli lira da yazan var, otuz beş lira da yazan var. Onlara e, piyasayı kırıyor.
O piyasayı kırıyor demek o.
<laughs> İnanmayın, güvenmeyin. Öyle bir şey yok gerçekten. Üniversitenizden belki hani parayla yapan varsa onları bilemeyiz ama biz Beyaz Show olarak para almıyoruz. Tamamen vicdanen yaptığımız bir amme hizmeti olarak gördüğümüz <laughs> programdır. Onları bir kere daha söyleyelim ve konuklarımıza toplu bir alkış alalım. Hoş geldiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.